Sabah kaçta buluşuyoruz Mai? Bilmem. Sen belirle Mia. Ben yine sana 4 diyeceğim. Sen de 3.30'da buluşalım. Sabahın köründe güneş doğmadan önceki soğuğu seviyorum diyeceksin. <laughs> Yine alarma bir dakika kala uyandığımı kime söylesem inanmaz diye düşünüyorum. Ama yataktan bu saatte kalkmak da çok zor gerçekten. Biraz daha uyumayı düşündüğün gibi kalkmalısın. <laughs> Yoksa olmuyor. Yahu ben neden Mia'yı balığa çıkma sözü verdim ki? Gerçekten okullarda mutlu olma sanatı yerine mutlu uyanma sanatı öğretmeliler. Mutlu uyanan bir insan zaten mutludur. Aslında ben balık tutmayı da sevmiyorum ki. <laughs> Ben galiba Mia balığı tutarken o zeytin gözlerindeki ışığı seviyorum. Neyse, bu hayal bulutundan bir an önce kurtulup kafamı soğuk suya daldırmalıyım. Öyle de yaptım. Her zamanki yere ulaşana dek hayatı sorguladım hep. Çocukken çaldığım erikler geldi aklıma. Hasan Hoca'nın peşimizden saydırdığı küfürler. Matematikten de hep düşük almamız. Biz hep orada kalmalıydık aslında. Büyüdük de ne oldu? Her zamanki yerde 3 yol birleşiyordu. Biri dağa doğru uzanırken diğeri denize çıkıyordu. Bizim kullandığımız 3. yol ise kıvrıla kıvrıla şehre dönüyordu. 3 yolun birleştiği bizim tabirimizle her zamanki yerde taştan evler rengarenk çiçeklerle, sarmaşıklarla sarılıydı. Küçük bir bakkal dükkanının önünde papatyalar açmış, begonviller, zakkumlar en güzel pembeleriyle gülümsüyordu. Mia'yı her zamanki yerde bekledim. Bütün çocukluğumu sorgulayacak bir zaman aralığında. Anlayacağınız üzere Mia da bütün kadınlar gibi bekletmeyi amaç edinmişti. Tabii ben yerimde bir durak gibi duramadığımdan dolayı daha doğru yürüdüm. Sabahları dağdan esen meltemi çok seviyordum çünkü. Ihlamur çiçeğine sarılan rüzgarın yaramaz bir çocuk gibi gelip <laughs> genzimi tırmalamasına bayılıyordum. Her zamanki yeri görebileceğim küçük bir tümseye çıkıp sırtımı ıhlamurlara, yüzümü denize çeviriverdim. Denizden gelen yosun kokusu da eklenince ıhlamur kokusuna, karşımda çalkalanan çarşaf gibi denizde ruhumun esnediğini hissettim. Ve kokunun bir rengi olsaydı o sabah, kesinlikle mavi olurdu diye düşünmeden alamadım kendimi.
Mia uzaktan sallana sallana gelirken ben de doğrulup her zamanki yere doğru yürüdüm. Geç kalmıştık. Balıklar ezan sesiyle uyanmadan tutmalıydık. Tabii Mia ile mümkünse. O da yetişirse. Mia'yı görmeyeli birkaç saat olmuştu ama içimdeki saat aynı değildi. Yelkovanların hızları farklıydı. Mia uykulu gözlerle "Günaydın" dese de çok da kabullenemedim. Ellerinden tutup gözlerini açması için baskı yapınca gözleri yine gözlerime kilitlendi. O anı kelimelerle açıklayabileceğimi düşünmüyorum. Ama deneyeceğim. Derin uçurumlardan denize dalmak, denizin altındaki dünyada oyalanıp tekrardan nefes almak gibi denebilir. İlk bakışmamız da tam da burada olmuştu. Her zamanki yerde. Gözlerini ilk gördüğümde çocukluğuma gidip ona yerler seçmiştim. En yaramaz anlarımda yanımdaydı hep. Sanki çocukluğumdan kalan onlarca anı ona ait olmalıydı. Nasıl o kadar geç tanışabildik? Bu gözlere her baktığımda neden farklı öykülerde buluyordum kendimi? Saat 4'e geliyordu ve biz hala sandalı denize indirememiştik. Sandalı beraber itecektik ki Mia Hanım yine karadayken oturdu güverteye. <laughs> Güverte dediğime bakmayın, sandalımız küçüktür. Ortasında kürek çekerken oturduğum o yatay ahşaptan bahsediyorum. Sandalın yükü yetmiyormuş gibi bir de Mia Hanım'la uğraştık. Sonunda masmavi sonsuzluğun ortasındaydık. Hem de karıncanın su içtiği çarşaf gibi bir deniz. Kürek çekmenin tadını çıkartıyorken Mia yine gizlice çapayı denize bırakmış sinsice sırıtıyordu. Bana boşa kürek çekmeyi de hep öğretti zaten. Hava çok sıcak olsaydı Mia'yı da çapanın yanında gönderebilirdim. Ama kıyamadım. Çünkü o kadar güzel gülüyordu ki. Bunu ona söyleyince büyüsünün bozulmasından da korkuyordum. Kamışıyla gelmiş usta bir balıkçı edasıyla açarken oltasını yine başıma bela olacağı belliydi. Balıkların uyanmasına 2 saat vardı ve biz yeni yeni oltaları sallıyorduk denize. Mia ilk defa kamışın ucundaki kurşunu kazasız belasız derin sulara atmayı başardı. Ben de el oltamı iyice kavrayıp yavaşça bıraktım çapayı. Mavi ama karanlık derinliğe. Koca bir şehir karşımızda uyuyordu ve biz dünyanın en güzel yerinde, açık mavi gökyüzünün altında balık tutamıyorduk. Hatta arada uğrayan balıkları da denize düşürüyorduk. Mia bunu bilerek mi yapıyordu bilmiyorum ama Mia'nın eğleniyor olması balık doldurmamız gereken kovadan daha önemliydi.
Kızıl bir güneş doğuyordu. Rüzgar denizin dalgalı yüzeyini okşarken Mia saçlarını denize doğru bırakmış. Denizin altındaki balıkları görmeye çalışıyordu. Çapayı yanlış yerde atmış olmasının getirdiği suçluluk hissini savuşturmaya çalışsa da bakışlarımla onu hatırlatıyordum. O an, yani Mia sandaldan denize doğru eğilirken saçlarının ucu denize değiyor. Ağırlaşan saçlarını rüzgar inatla savurmaya çalışıyordu. Ben bir ömrü bu manzarada geçirebilirdim. Zaten onun gözlerine ne zaman kilitlensem pembe papuçlarıyla bir kız çocuğu bana doğru koşuyordu. Güneş iyice kırmızıya çalınca yüzünü 17 Ağustos geldi yine aklıma. Bir gün öncesinde yine kızıl bir güneş vardı. Ve biz ne zaman böyle bir manzarayla karşılaşsak o geceyi konuşmak zorunda olduğumuz düşüncesi belirirdi zihnimizde. Ama dilimize yansıması o kadar kolay olmaz. Herkesi bir sessizlik alır götürürdü. Mia'yı da o sessizlik almıştı şimdi. Mia en yakın arkadaşını kaybetmişti o gün. Bir gün daha kalması için çok ısrar etmiş. Arkadaşı da onu kırmamış. Gece yarılarına kadar <laughs> laflamışlar. Sonra evine geçmiş hemen yandaki siteye. Anlayacağınız üzere yandaki site yıkılmış. Enkaz altındayken Mia onu şortundan tanımış. Tam 7 gün sonra. Şortu o gece Mia vermişti ona. Mia hep kesik kesik anlatır o 45 saniyeyi. Mia'nın oltasında yakalanan balık oltayı sallayınca sandalı büyük bir heyecan aldı. Çünkü Mia sevinçten yine ayağa kalkmış, balığı hırpalamadan almaya çalışıyordu. Ama balığı iğneden alır almaz üzülmüş, yine denize bırakmıştı. Her zamanki gibi suç işlemiş bir çocuk edasıyla bana bakarken o ışıl ışıl gözleriyle merhamet diliyordu. Yine gözleri gözlerimdeydi. Ve ben yine teslim olmak zorundaydım. Yanına geçip sarılmak istedim ama sandalı büyük bir dalga alınca önce yukarı sonra aşağı doğru çekti bizi. Mia'yı kanatlarımın arasına almak istedim. Çünkü büyük bir gürültü koptu denizin altından. Ve dalgaların ardı arkası kesilmedi. Mia'ya doğru adım atmama izin vermiyordu. Elimi uzatıp tutamıyordum. Dengede kalmak için uğraşsam da Mia'nın hemen arkasında bir şehrin tozlar içinde yok oluşunu gördüm. Su ılıktı ve ben derinliklere doğru gittikçe ışık azalıyordu.
Kulaklarımdaki basınç gücü gittikçe artıyordu. Yukarı doğru hamleler yapsam da daha derinlere gömülüyordu. Boğazım kül dolmuş gibiydi. Bir ışık vardı yukarıda. Ona doğru yüzmeli, Mia'ya kavuşmalıydım. Su ciğerlerime dolmuş, bağıramıyordum. Ama o an tüm gücümle bağırmak istedim. Sesimi duyan var mı?